Say bakalım, say bakalım, birlikte sayalım. Say bakalım, say bakalım, birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Say bakalım, say bakalım. one, two, three, four, five. Say bakalım, say bakalım. six, seven, eight, nine, ten. Say bakalım, say bakalım, birlikte sayalım. Say bakalım, say bakalım, birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Say bakalım, say bakalım. one, two, three, four, five. Say bakalım, say bakalım. six, seven, eight, nine, ten. Say bakalım, say bakalım. one, two, three, four, five. Say bakalım, say bakalım. six, seven, eight, nine, ten. Say bakalım, say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Say bakalım, say bakalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Say bakalım, say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Say bakalım, say bakalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on.